Eğlenme ihtiyaçları vardır. Kahkaha atma istek talepleri vardır. Yürüme, hoplama, zıplama, e, her İzmirli ve Antalyalı gibi e, güzel sanat etkinlikleri, resim sergileri, kültür etkinlikleri, e, bale ve operalar izleyecekleri salonlara ve ortamlara ihtiyaç var. Sen bunları temin edemediğin zaman gücü yeten insanlar çocuklarının daha iyi şartlarda yetişmesi ve okuması için geleceklerini dışarıda ararlar. İnsan biraz durumu iyi olan Kahtalı, Adıyamanlı, işte Besnili alır evini Mersin'e götürür, İzmir'e götürür, Antalya'ya götürür, Ankara'ya götürür çocukları. Orada daha iyi yetişir düşüncesiyle. Biz oralara gitmek istemiyoruz kardeşim. Buralara Ankara, İzmir, Antalya yapalım.
Bize
Oranın eksiğini burada tamamlayalım biz. Bütün mesele bu zaten.
başkanım opera, bala, bale, sinema, tiyatro bunlar bize bizi çok yabancı gerçekten. Biz ekmeğin peşine düşüyoruz. Ma, hani Ahmet abi Kahta Gerçek Gazetesi memnun e, mama peşinde. Yani hep derdimiz böyle oldu. Onun için gerçekten hep kambur kaldı. Gözümü açmadık, yani göremedik.
Evet.
E, pek başkan
Şimdi bu, bunu yapmazsak ne olur ben sana onu söyleyeyim. Diyelim ki burada kadın doğum hastanesi var, Kahta'da devlet hastanesi var, Adıyaman Üniversite Tıp Fakültesi var.
sınıfta kaldık.
İyi bir cerrah, iyi bir operatör, iyi bir hocayı buraya nasıl getireceksin? Çocuğunu götürecek sinema yok. Eğleneceği kültür sanat merkezi yoktur.
Aktivite, aktivite sıfır.
Spor faaliyetleri sınırlı, semt sahaları yetersiz. Bak. Çocuğunu niye getirsin, geleceğini niye Adıyaman'a taşısın iyi hoca? İyi hoca tabii ki gidecek Ant- Antalya'da.
Yani bir altyapıya ihtiyacımız var.
Tabii yani Kahta'nın caddelerini, sokaklarını imar ederken geleceğe yönelik bu çocukların, Kahtalı gençlerin spor yapabilecekleri semt sahaları, salonları, spor merkezleri. Bunları yaparken Kahta'da spor aktiviteleriyle uğraşmış, emekli olmuş futbolcu, voleybolcu, atlet, bunları toparlayıp bunların bilgisinden, becerisinden yararlanıp enerjilerini Kahta'nın geleceğine e, harcatmak lazım.
Harcamalar.
Bunlar hep kahvehanede elli bir oynuyorlar, okey oynuyorlar, yüz bir oynayıp vakit zaman kaybediyorlar. Bu insanların e, enerjilerini Kahta'nın, Adıyaman'ın geleceğine yönlendirmemiz lazım. Bunu da kim sevk idare edecek? Öncelikle belediye başkanları, sonra valiler, sonra tabii gerekirse vakıf kuracak, e, kaynak aktaracak, oradan organize edecek.
İşin lokomotifi olanlar.
Bunların bu ihtiyaç ve enerjilerini Kahtalı, Adıyamanlı gençlerin e, hizmetine sunmaya çalışacak.
Çok kısa başkanım, e, tabii ki Türkiye geneli konuşmuyoruz.
Evet.
Adıyaman'ı şu an konuşuyoruz. AK Parti Adıyaman'daki başarısı nasıl buluyorsun?
Adıyaman e, AK Parti Türkiye'deki en başarılı teşkilatlardan birisi.
Adıyaman.
Aldığı oyla değerlendiriliyor başarı zaten.
Hizmeti he, biz oyla değerlendirmiyoruz. Hizmet konusunda bakış açımız o, o değil başkanım.
Evet. Hizmet buraya daha fazla getirilebilirdi.
Evet.
Fazla getirilebilirdi. Fakat niye fazla getirilemedi siyaseten? Şimdi AK Parti kurulduğu zaman Adıyaman'da dört beş milletvekili Saadet e, Refah Partisi'nden AK Parti'ye katıldılar. O zaman Mirdengi Fırat, Mehmet Özyol, Mahmut Göksu, işte, işte vesaire bunlar e, partide kurucudular.
Onlar gitti artık. Onlar gitti.
Partinin kurucularıyla Adıyaman il ilçe e, başkanları arasında partinin ilk kuruluş yıllarında görüş ayrılıkları belirlendi. iki bin dört beşte de Necip Büyükaslan belediye başkanı seçilince bu sefer milletvekillerinin tavrı düşünceleriyle belediye başkanı ki birbiriyle çakıştı. Milletvekilleriyle belediye başkanları birbirinden uyuşamadıkları zaman kente hizmet getirme, yatırım yapmada menfa- siyasi menfaat, tabii siyasi menfaatle, tabii siyasette ya, siyasette ayrışma görüş ayrılıklarından olur.
Fikirler mi çatıştı, e, menfaatler mı? Siyasi menfaatler. Rant yani, rant diyelim ona. Siyasi rant diyelim. Evet.
Görüş ayrılığı nedir? Ben Necip Büyükaslan'ın partide yetkin olmasını istemiyorum. Bu benim görüşüm, görüş ayrılığı.
Evet.
Necip Büyükaslan da bu milletvekillerini istemiyor. İstiyor ki daha beraber iyi anlaşıp çalışacağı, işi ve projeleri iyi götürebileceği milletvekilleri arıyor mesela olmasını.
Evet. Peki bu konuda muhalefet
Şimdi bak iyi dinle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a belediye kesimi gidiyor, milletvekillerini şikayet ediyor. Milletvekilleri de Cumhurbaşkanı kulağına diyorlar ki işte bu çok yaramaz bir adam, bunu bir daha aday gösterme. İki taraf birbirine mücadeleyle geçiştirirken orada Urfa aldı başını götürdü. Bu tarafta Malatya uçtu gitti.
tabii onlar onlar tepişirken biz de alttan eziliyoruz.
Arada biz biz arada kaldık.
Biz eziliyoruz, kalmadık arada.
Bakın Adıyaman'a yapılmış en büyük hizmetlerden birisi hangisi biliyor musun? İki, iki üç tane belediye, belediyecilik anlamında söylüyorum ha.
Evet. Bana üç tane sayabilir misin? Yok, genel anlamda diyorum.
yirmi yılda yapılmış belediyecilik alanında.
Evet.
Birisi bu saat kulesidir.
Evet.
Abdülkadir Kırmızı yaptı son döneminde.
Evet.
Üstünde saat var. Adıyamanlar o saate bakıyor, vakti öğreniyor.
Evet, bir.
Biri.
Evet, bir.
İkincisi otogardır.
Evet.
Belediye hizmeti. Üçüncüsü Adıyaman Kalesi'dir. Bak.
Üç tane.
Adıyaman Kalesi'nde toprak evler vardı, yıktı. Toprak evlerle beraber surları da yıktı, götürdüler, kale uçtu gitti. Yapılan hizmet zulüm oldu Adıyaman'a.
Evet.
Kalesi gitti, kaleden oldu. Şimdi bir turist veya yabancı biri geliyor diyorum, gel seni Adıyaman Kalesi'ne götüreyim. Yukarı çıkın kale yoktur.
O yok. Yok.
Surlar gitmiş, Adıyaman Kalesi götürülmüş, haberi yok. Otogar da en olmadık yere götürmüş, otogarı yapmışlar.
Vatandaş e, Ankara'dan biniyor otobüse, geliyor yolda iniyorlar. Otogara giden kimse yok. Kim, otogarda kimse kalmıyor yani.
Evet.
Boş otobüs otogara giriyor. Boş otobüs otogardan kalkıyor, boş ha. Geliyor yolcularını polis evinin önünden başlıyor, Adıyaman çıkışına kadar yolcuları toparlıyor, otogar kullanılmıyor.
Yani hep hep ilkler hep ilkler bize ait yani.
Atıl.
Adıyaman'a has bir şey.
Ha, ya atıl, atıl, o Adıyaman otogarı yanlış yere yapıldığı için atıl kaldı, zarar ediyor. Ee, oraya insan trafiği, sirkülasyonu olmadığı için orada dükkan kiralayan esnaf zarar ediyor kardeşim. Ee, belediye orayı sübvanse ediyor, elektriğini vesaire, belediye zarar ediyor. Kardeşim siz bu iş yaparken bana danışmadınız mı? Danıştınız. Ben size demedim mi otogar oraya olmaz. Otogarı Altınşehir tarafında küçük sanayi sitesinin yanına veya karşısına o bölgeye bir yerden arazi temin edip otogarı oraya yapmanız lazım. Otogarı oraya yaptığın zaman ticari taksiler çalışır. Dışarıdan gelen araçlar oraya girip çıkar. Yani her türlü otogarın orada olması gerekiyordu. Yanlış yere yapıldı ve zarar ediyor.
Bu, bu, bu,
Şimdi belediye yol, kaldırım, cadde rutin çalışmadır. Bir belediye ben etrafı süpürüyorum, size su sağlıyorum diye övünemez kardeşim. Senin bu, bu rutin, bu rutin işlerdir.
bu asli görevimiz zaten.
Sen bu rutin dışında bu kente, bu şehre ne kattın? Ne getirdin? Ne sağladın? Ve geleceğine yönelik sen Adıyaman planlarken, Kahta'yı planlarken, Besni'yi planlarken neye göre planlıyorsun sen? Şimdi mesela Adıyaman Belediye Hizmet Binası var. Ya Adıyaman Belediye Hizmet Binası bin dokuz yüz seksen dörtte yapılmış, seksen beşte neyse. seksen altıda girmişler yeni binaya. O zaman Adıyaman nüfusu neymiş? altmış bin. Misal yani. Ya şimdi Adıyaman iki yüz elli bin. Orası ilçelerde yoktur yani. İlçe belediye binası öyle değil. Sen bir iş planlarken Adıyaman'ın yüz sene sonrasını düşün. En azından Adıyaman nüfusunun bir buçuk milyon olacağını düşünerek bir hizmet binası yap, oraya indir. O açıdan mesela Adıyaman Valilik binası Adıyaman'ın yüz senesine yeter. Yani bir iş, bir iş yatırım, ya bir iş bir yatırım yapıyorum.
Yani önem, önemli olan bakış açısı yani.
Kahta'nın, tabii Kahta'nın nüfusu kırk bin bakın.
Vizyon meselesi başkanım.
Tutmuşsun onlara otuzluk bir